Merhaba arkadaşlar. İlk cemre düştü. Şubat ayının 22'si. Şimdi tomurcuklarımız ya da şöyle diyelim tomurcuk tasarımlarımız biraz daha büyüdü tabii ki. Bakın daha büyüdü. Ucunda yine karanfili var. Karanfil artık tozlaşmış çünkü siyahlaşmış belli. Ama gördüğünüz gibi de artık yaprak tasarımları, oradan çıkacak yan sürgün tasarımlar hepsi bunun içinde. Şu bölgede. Burada hem fındık var, hem yaprak var, hem yeni sürgün tasarımı var. Oradan büyüme şu anda başladı gördüğünüz gibi. Tomurcuklarımız biraz daha genişledi. Sanki kaplumbağa sırtı gibi, kabuk bağladı gibi katman katman oldu. Bu da tomurcuklarımızın, gözelerimizin bu ayki gelişimi. Kimisinde kozalak akarı var ama geçen yıla göre çok daha az. Bakın şurada artık tomurcuklar patlamak üzere. Şurada yine bakın şöyle kat kat gördüğünüz gibi kaplumbağa sırtı gibi veya yılanların derisi gibi bir gelişmeler görüyorsunuz. Uç tomurcuklarında özellikle. Bu da bu ayki gelişim. Bunları böyle takip etmemiz gerekir. Ve burada önemli olan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Dönem dönem, aydan aya fındıkta ne tür gelişmelerin olduğunu bilirsek, kendimiz net bilgi sahibi olursak, ne yapacağımızı kendimiz biliriz ve başkalarının saçma sapan söylediği şeylerin peşine düşmeyiz. Bugünlerde onu görüyorum. Herkes bir şey söylüyor. Herkes farklı fikirler ortaya atıyor. Birçoğu doğru ama bazı doğruların da zamanı var. Bütün bitkilerde takvim çok önemli biliyorsunuz. Bakın şu bayağı bir büyüme göstermiş. Artık yaprak açmak üzere. Neredeyse. Şurada yine öyle. Bakın şekillenmiş. Yani bu gelişimi bizim üreticimiz şehirde durup köyde fındığının yanına hasat zamanı geldiği için bu gelişmelerden haberdar olmuyoruz. Ve bir de ne oluyor? Korkuyoruz. Şimdi hava soğuk gitti diye herkes korktu. Fındığa zarar geldi mi? Gibi şeyler oldu. Net bilgisi olan insanlar iklimden korkmuyor.